Ne yapıyorsun? Aa, aa. Mikrofon şimdi kaydediyor. Çok yakınlaştırma. Neyse. Bugün yanımda Eymen var. Eymen, neden mikrofonu kapattın? Aç lan, merak etme lan. Ne? Lan az önce videonun başlangıcında konuşma dedim, gerizekalı. Neyse, şimdi konuşabiliriz istediğin gibi. Ama şey, ses panelinden şöyle. Oğlum bu ne yapmış? Bu neden bunu yaptı? Neyse. Şimdi oyunumuza geçelim. Oyunum hiç kasmıyor çok pro olduğum için. Şimdi bir FNAF 1 oynamak istiyorum. 1 1 1 1. Toy Freddy'ymiş bu. Hadi oynayalım. Bak ananı bunun da şey zor bir kullanımı var anlaşılan. Şimdi ezberlemem lazım. Bip bip bu X de var, Z de var, Space var, Enter var. 1 2 3 6'ya kadar var. Ezberledim. Şimdi bütün kapıları kapatıp ama bakmıyorum. Bakmıyorum. Anana. Ananı. Ya kapı amık. Kanka bu şey. Annev Challenger. Bir şey. Benim sesim arada bir kesiliyor. Lan. Aa, bir dakika, benim OBS'ten sesimi kontrol etmem lazım. Mikrofon böyle durmasını istemiyorum. Aa. Şimdi şunu ananı. Lan. Efendim. Aa, bir dakika.
Çünkü hepsinden 20 tane yaptım ya. Set 0. Şimdi ben bir tane Chica alayım. <laughs> Bir dakika, bir tane takipçim bana bir tane bug demişti, onu yapacağım bir dakika. Ha bak. Bonnie, Toy Chica, Toy Bonnie. Şimdi Bonnie, Toy Bonnie, Toy Chica. Bonnie, Toy Bonnie, Toy Bonnie. Ha dur, hepsinden 20'şer tane diyordu. Kanka bu bak, sadece birkaç tane ışık tutacaksın. Direkt 6000 puanı veriyor. Point şey. Yüzeye göre yapınca çok güzel oluyor lan. Ana! Ben malım. Şimdi bakayım. Şuraya kadar tamam. Mangle, Balloon Boy, JJ. Şimdi Baby, bu JJ, bu Mangle. Balloon Boy da vardır. Balloon Boy şu anda burada yok. JJ'den de 20 tane koyalım. Şimdi Winter Chica, Winter Bonnie, Golden Freddy, Springtrap, Phantom Mangle, Phantom Freddy, Phantom Baby, Phantom Nightmare Freddy, Nightmare Bonnie, Nightmare, Nightmare, ananın, Nightmare Mangle, şey, Balloon Boy ne yok lan? Baby, Balloon Boy. Ama şimdi ne diyor başka? Winter Bonnie, Winter Chica, Winter Golden Freddy. Kanka bu videoyu izliyorsan bunlar bizi öldürmüyor mu? Şimdi neydi lan, unuttum. Winter Bonnie, Winter Chica, Winter Golden Freddy. Winter Bonnie bak bu. Winter Chica, Winter Golden Freddy. Winter Chica, Golden Freddy nerede? Winter tamam. Winter Golden Freddy burada yok.
Şimdi ben 6000 puan verince skor alıyorsun kankam. Şimdi şey neydi? Rekor kasacağım. Bir de aga Winter Golden Freddy yok ki. Bulamadım be. Aga Winter Golden Freddy yok lan. Bütün her yeri gezeceğiz de Winter Gold. Kanka bu arada oyunun sesinden senin sesini hiç şey bulamıyorum. Ay duyamıyorum. Hatta bunu koyalım. Ne diyor? Tüm Phantom'lar ve Stick Trap. He. Tüm Phantom'lar. Şimdi başka ne diyor? Evet öyle. Nightmare Freddy, Nightmare, Nightmare Fredbear. Okay. Nightmare Fredbear. Nightmare. Nightmare. Nightmare Freddy. Nightmare şey var mı Chica? Nightmare Balloon Boy. Nightmare Balloon Boy. Okay bu. Nightmare Puppet şu olmalı. Şimdi Ennert Ennert ne lan? Aga şimdi onu ben o kadar arayayım mı o? Ennert ne lan? Bil Ennerd'e ekle diyor. Ennert ha bu. Şey Trash Gang. Çöp çetesi. Ne diyor? Helpy. Helpy bu. Rockstar Freddy. Evet, Boxstar. Rockstar Freddy. Rockstar Foxy. Foxy. Bir de ne diyor? Funtime Chica. Funtime Chica ne lan? Funtime Chica bu.
L-Tube. Olur lan olur. Scoop Baby. Scoop Baby ne? Scoop Baby kanka, zaten bunların puanların toplamı bayağı fazla ediyor. 1.20 200 ediyor. Afton diyordu galiba. Afton. Afton. William Afton. Left mi lan bu? Şey Molten Freddy. Molten Freddy. Molten Freddy lan. Ha bak bu. Şimdi bir de Phone Guy. Lan 200 eksik. Bir şey eksik mi yaptık? 200 eksik kanka. Bir şey eksik mi yaptık? Bonnie Toy Chica Toy Mangle Balloon Boy J J Winter Bonnie Winter Chica Winter Golf Freddy Tüm Phantomlar ve Springtrap Nightmare Freddy Nightmare Nightmare Fredbear Nightmare Balloon Boy Ennard Çöp Çetesi Trash to Until Helpy Rockstar Funtime El Chip Scap Scap Baby. Onu eklemedik galiba. Scap Baby ne lan? Ha bak eklemişiz. Aga o zaman ne eksik? Oğlum Mangle yaptım yaptım, hatırlıyorum. Aga bu arada benim sesim seninkinden daha kötü geliyor videoya. Senin sesin videoya daha güzel geliyor. Değerini bil. Oğlum her şeyi yaptık. Ennard eklemiş miydik Ennard'ı? Ekledik. Happy Frog lan ne oluyor? Bunların hepsini ekledik. Azıcık sesimi kıs.
Yok, ses şeyinden değil. Yüksekliğinden değil.
Ha o mu? Kanka idare et artık ya. Bir şunları bir deneyeyim lan. Bir deneyeyim. Işık nasıl tutuluyordu? Fade, fade galiba. Ana ne bu şeymiş. Lan kamerayı kapat.
Lan. Bir dakika, bir dakika. Ben yanlışlıkla olmayan bir şey mi geldi? Rockstar Freddy Phantom Afton Scott Baby. Şey, Nightmare Puppet var. Aga şimdi don't let your mouse cursor rengi ready too long. Oğlum ben bunu bilmiyorum ki oynamak. Daha yeni oynuyorum neredeyse. Zaten
Bu kadar net kanka da.
ha, kona bakmayacağım mı? Bu push neden? Ananı sikeyim. Bakmıyorum. Bakmıyorum SG. Lan. <laughs> Götünü. SG. Aga ben bunu çıkarırsam dedim. Hadi bakayım. Ya yanlışlıkla ona baktım ya. Dur, bu sefer daha dikkatli olacağım. Işık nasıl tutuluyor? O bana lazım. Birle mi? Şöyle. Tak şu amık maskesini. Ona bakmıyorum, yana bakıyorum. Bakmayacağım, bok bakarım. Uy! Ay! Oğlum. Hani? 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 <laughs> Ya neden ya? Kanka Ultimate Custom Light Night. Aga şimdi ben seni Ya bak ya. Şimdi son bir el oynuyorum. Bu elden sonra bırakıyorum aga. Direkt sileceğim. Gigabyte israfı. Ananı. Yes! En hızlı kanka. En hızlı ölme rekoru. Yok kanka. Dur ben sana atayım. Özelden. 6. Lan şu oyundan bir çık. İsmine bakmam lazımdı. Lazım. Ultimate. Ultimate. Ultimate Custom Night. Tamam yazdım. Şimdi yanımdaki zeka küpünden Osmanlı bayrağı yapıyorum. Bitti. Aga indiriyor mu? Zaten çok az bir gigabyte. Aga şimdi videonun sonuna nasıl geliyoruz? Dur. Sunucu neredeydi lan? Lan biz özelden konuşuyoruz. Yo. Sunucudan konuşuyoruz. Sunucuyu bulamıyorum. Ne bak bu. Kanka. Oyun bitti, çöpe gitti. Video biter mi burada? Ya şimdi ben bunu neden buraya <laughs> koydum? Direkt buraya tıklamam lazım olacak. Ay ay tık. Ana yanlışlıkla kapalı ekranı aldım. Ekrana geri al.
Acaba.
Kanka sen bilirsin vallahi oyun eğlenceli de küfür etmelik. LoL'deki gibi. <laughs> Vallahi LoL'deki gibi buna sövmedim ama Gigabyte'ım boşa gitti lan. Gigabyte almıştı bu. Lan bir dur, videoyu bitirmedim gerizekalı. Tata.